Bugün sizin için bir Hatay'a gitmek istedim ve Hatay tepsi kebabı geliyor. Malzemeleri saymaya başlayacağım. dört yüz gram dana döş, iki adet kapya kırmızı biber, bir adet çarliston biber, iki yemek kaşığı domates salçası, bir adet soğan, yaklaşık on beş dal maydanoz, bir yemek kaşığı kırmızı toz biber, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı kimyon, dört diş sarımsak. Şimdi tepsi kebabı fırında pişerken bu arada boş kalmamak için hemen size güzel bir çılbır tarifi vereceğim. üç adet yumurta, dört yemek kaşığı süzme yoğurt, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir diş sarımsak ve üzerine köfteden kalan kırmızı yağ hafifçe gezdireceğim. Hazırsak başlayalım. Hatay tepsi kebabı için ilk önce yapmamız gereken biber ve soğanı ince ince doğrayacağım. Biberlerin çekirdek kısmını çıkartıyorum. Biberleri çok ince bir şekilde doğruyorum. Ve son kalan maydanozu da ince bir şekilde kıyacağım. Şimdi soğan, kapya biber, yeşil biber ve maydanozu zırhta başlayacağım çekmeye. Yaklaşık bir yirmi dakika bunu zırhlayacaksınız. Şimdi bu zırhlamış olduğum harcı kıymayla buluşturma zamanı. dört diş sarımsağımı havanıma atacağım. Üzerine biraz tuz rendeleyeceğim. Ve sarımsakları ezeceğim. Macun haline gelen sarımsaklarımı görmüş olduğunuz gibi harca katıyorum. Şimdi geriye kalan domates salçasını, kırmızı toz biber, pul biber ve kimyonumu ilave ediyorum. Şimdi yaklaşık dört dakika boyunca iyice köfteyi birbirine geçmesi için yoğurunuz. Köftem şu an hazır. Bütün sebzeleri kıymayla iç içe geçti. iki yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapacağım. Kıymayı şu şekilde parlattım. Şu şekilde köfteyi tepsiye yedirmeye başlayacağım. Köftem hazır. Son olarak domates biberi ilavesi yapacağım. Ve köfteyi dilimlemeye başlayacağım. Ve biberlerini ilave edeceğim. yüz seksen derece yaklaşık yirmi dakikada hem sulanacak hem üstü mis gibi kızaracak. Şimdi Hatay tepsi kebabım fırında pişerken ben de boş durmak istemiyorum. Ocağımın altını yaktım. İçerisine dört su bardağı sıcak su ilavesi yapıyorum. Sıcak suya sirkeyi ilave edeceğim. Bir çay kaşığı tuz ilavesi yapacağım ve fokur fokur kaynamasını sağlayacağım. Ve sarımsaklı yoğurdumu hazırlayacağım. Tuz ilavesi yaptım. Sarımsağımı ezeceğim.
Şimdi suyum kaynadı. Böyle göz göz su kendini bırakmaya başladığı an yumurtaların dağılmasını önlemek için bir kaşıkla sürekli beyazları üstüne atmamı sağlayacağım. Böylece hem sarısı dağılmamış olacak hem de kendi içerisinde yumurtasıyla beyazını hapsetmiş olacağız. Tekrar bir yumurta daha kıracağım. Yumurtayı tam sarısını pişirmenizi istemiyorum. Yumurta hafif akışkan olması lazım. Şu an kaynadı, tabağıma alma zamanı. Hemen yoğurdumu şu şekilde tabağın altına altlığını yaptım. Şimdi yumurtalarımı sudan alma zamanı. Bakın içi ne kadar yumuşak, hatta delip göstermek istiyorum bir parça. Görmüş olduğunuz gibi akmaya başladı. Şöyle yavaş bir şekilde tabağıma aktardım. Geri kalan yoğurdumu üzerine bırakacağım. Yapmamız gereken sadece bir karabiber şöyle yardımı. Şimdi gidelim bakalım fırına. Çok güzel. Şimdi bir spatula yardımıyla köftemi alacağım. Üzerine suyunu ilave edeceğim. Şimdi köftenin o suyundan, yağlı kısmından biraz çılbırın üzerine şöyle gezdireceğim. Tamamlayıcı bir çılbır, muhteşem bir Hatay tepsi kebabı. Şimdiden kolay gelsin.
Benim yemeğim.